Leyla Leyla eyvah eyvah Leyla Leyla sana mecbur oldum eyvah eyvah ona yine geceleri zehir eden Leyla Leyla Valla yine sana beni sev Ne yapsam nafile bomboş Bir görsen halimi keşke yaşansa bir mucize Çok zor anlatsam derdimi yok yok Düşüyorum da beni geri verin bana Arada bir geliyorlar üzerime ama Sakladım acının en güzelini sana Dünya bir yana sen bir yana Bunu boş ama yine çok Bana gir gelip hadi yamacıma koş Yine sor yine gelip bana sor Bulamazsan beni yalnız var Sor Leyla Beni bana sor Leyla Anılara sor Leyla Ama çok zor Leyla Sor benim evla. Leyla, Leyla Sana mecburum ama geri dönemem Eyvah Eyvah, ona yine geceleri zehir edemem Leyla, Leyla Seni bilemem, olmaz, olmaz Zorla yine sana beni sev diyemem Boynuma kaç gel geri bana Acıma ruhuma açtığın yaralara Ağlamam asla yok Ama boşla beni bak zor Sor Leyla Beni bana sor Leyla Anılara sor Leyla Ama çok zor Leyla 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 Sana mecburum ama geri dönemem Eyvah eyvah Leyla sana mecburum ama geri dönemem Eyvah Eyvah ona yine geceleri zehir edemem Leyla Leyla sana mecnunum ama seni bilemem Olmaz olmaz ona yine sana beni sev diyemem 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 Alkış